Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Klasik Tails'ı alacağız. Biliyorsunuz ki Sonic'in doğum gününe özel Klasik Sonic gelmişti ve daha sonra da Klasik Tails eventi geldi. Şu an her şey hazır. Bir tane küçük bir küp alacağız. Yani küp dediğim de yani bunlar Lego'ya falan benziyor. Bu arada bu egzotiklerin şeyini yaptım ben. Evolve'unu yaptım. Onu da göstereceğim size. Şimdi hemen alıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Hatta şöyle almak istiyorum ben. Şuradan en güçlüyü seçip, güç farkı yok da en güzelini seçip en şeyini seçip alıyorum. 3 2 1. İyi iş işte diyor ki günü filan filan filan. <laughs> Yani iyi iş kurtardım falan filan diye bir şey diyor. Şimdi bu Classic Tails Legendary. Gördüğünüz gibi inişi. Bu arada normal karakterlerden, klasik karakterler normal karakterlerden daha küçük, daha küçük. Çünkü bunlar klasik olanlar, yani oyun, bu Sonic'in oyununda olan karakterler. Şimdi birazcık sesi açacağım. Duruşu gene aynı şekilde, aynı ses. Klasik Sonic'te olduğu gibi aynı ses. Bu arada yeni bir haritamız var. Haritanın adı Hilltop. Yani Green Hill vardı, bir de işte Hill sıralaması gibi bir şey o. Hani büyük bir harita biliyorsunuzdur. Hani şu haritayı şu an bakıma aldılar ya. Bu haritayı. Bu yüzden bakıma alındığı için ne yapıldı? Üzüldük yani herkes yani bakıma alındı bence şey sebebi diye. Hani şimdi çok çok event geliyor ya, burada da aşırı fazla şey event şeyini veriyorlar. Bence bu yüzden bakıma alındı diye düşünüyorum. Bu haritanın işte şeyi geldi. Yarış bölümü geldi. Gördüğünüz gibi yeni yarış haritası geldi. Ve bu haritada istediğiniz gibi hoverboard veya uçak kullanabilirsiniz. Uçak tavsiye etmem. Çünkü yani gene aynı yoldan gitmek zorunda kaldığında niye şey yapasın ki, değil mi? Şimdi bu parkuru bitirip sizlerle birlikte profil fotoğrafına bakacağız. Yani görünüşüne. Hemen şöyle hızlan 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 çağırdı.
Hop. Evet. Buradan da geçtik. Buradan da geçtik. İşte atlayamadık. Heh, tamam. Bizden başka kimse olmadığı için rahatım. Şimdi hemen gidiyorum ve bitti. Biraz geç bitirdim ama yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi fotoğrafı böyle gözüküyor. Az önce burada olan bir tane portal vardı. Sizde büyük ihtimalle vardır oyuna girdiğinizde. İşte bu portal gitti şu an bende. Çünkü ben Tails'ı kurtardım. O yüzden. Bu şu an Sonic'in oyununda olan mı öyle bir Tails yani. Klasik Tails dediği böyle oluyor. Tails'ın ilk hali gibi bir şey. Bu arada yeni bir kostümümüz daha var. 6-7 gün sonra bunun videosu da gelecek. Birinci bölümü bitirdim. Bunun şeyini çok göstermek isterdim de bana vermedi şu an. Verdiyse de büyük ihtimalle yani şunu verdiğini düşünüyorum ben. Çünkü bana öyle bir şey gelmedi. Ha bu arada Evolve Tails cover. Yani Tails özel şey pet. Unicube dedim. Güçsüz, güçsüz ama kasılınca güçlü olur. Ben bunu biliyorum. Yani böyle. Şimdi en iyi şeyi alalım. Heh. Şimdi işte bunun da videosu gelecek. Bunun ben Pilot Tails diye düşünüyorum ama o geldiği için bu maceracı Tails olabilir. Veya Riders Tails olabilir. Çünkü sebebini söyleyeyim mi? Riders Knuckles geldi. Riders Sonic geldi. Bakın burada Riders Knuckles. Ondan sonra nerede Cold alınan? Riders Sonic. Sırada ne var? Riders Tails. Tails'ın kendi kostümüyle birlikte 4 Tails'ın kendi kostümüyle birlikte 7 kostüm var. Ve bu kostümlerden sadece birini alamıyorum. Sadece birini. O da Solar Tails. Yani o Tails'ın kostümünü biliyor musunuz? Şey kostümüydü. Hani kafasında şapka vardı o kostümde. Ben o sıralar oyun daha yeni çıkmıştı ve o kadar beni sarmadığı için bırakmıştım. Yani oyunda zaten etkinlik de zordu. Yapamamıştım. Çünkü 5 dakikada 3, pardon 3 dakikada 5 tane şey veriyor. Çok zor kasılıyordu o yüzden.
Ama son zamanlarda kolay görevler geliyor. Çünkü insanlar yapamadığı için yani gene yapıyor YouTuber'lar falan ama gene de zor. Yani yapmanız zor. Neyse arkadaşlar. Videomuzu kaldı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay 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 bay.